Bir senedir çektiğimiz iki euroya sabah kahvaltısı videosunun şimdi iki bin yirmi beşini çekeceğiz kardeşim. Bakalım fiyatlarda herhangi bir değişiklik var mı? Aynı alışveriş yapacağız. Aynı ürünleri alacağız. Bakalım fiyatlarda bir sene geçti. Fiyatlarda herhangi bir değişiklik var mı? Şimdi iki bin yirmi üçte ve iki bin yirmi dörtte yaptığım alışverişi ve fiyatını hemen gösteriyorum. Gidip aynısını aynı yerde, aynı markette alışveriş yapıyoruz. Aldık. Hepsi bir euro doksan sekiz sent tuttu. Ve fiyat iki euro yirmi iki sent tuttu. kırk dokuz sente kruvasan, dokuz sente peynirli poğaça, kaşarlı poğaça, yetmiş beş sente soğuk kahve. Kilosu bir on dokuzdan bir adet muz. Sadece bir adet. Sabah kahvaltı ürünlerini aldık. Geçen seneyle aynı ürünler. Şimdi de fiyatı göstereceğim fişten. Burada gördüğünüz gibi fiyat iki euro dört sent tuttu. Yani geçen seneyle hiçbir farkı yok. Herhangi bir eksilme <laughs> veya artma, en fazla bir iki sent oynuyor dostlar. Siz bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.